Yardım çalışmalarına hız veren Umut Kervanı, Adana'da ihtiyaç sahibi ailelere gıda kolisi, kırmızı et ve alışveriş çeki yardımında bulundu.
Hayır kuruluşu Umut Kervanı ihtiyaç sahiplerine umut taşımaya devam ediyor. Yardım çalışmalarını devam ettiren Adana Umut Kervanı, hayırseverlerin destekleriyle ihtiyaç sahibi ailelerin umudu oluyor.
Var mı isteğin canım benim?
Adana Umut Kervanı Derneği Başkan Yardımcısı Cevdet Dizlek yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgilendirmelerde bulundu.
Umut Kervanı Adana'da her ay olduğu gibi bu ayda yüz elli aileye gıda, otuz yetim aile, özellikle çocukları yetim olan yetim aile alışveriş çeki bağışında bulundu.
Dizlek, bağışlarıyla kendilerine destek veren hayırseverlere de teşekkür etti.
Bu bağıştan dolayı derneğimizin aracılık yapan ve ona bağışta bulunan hayır sahiplerine bundan dolayı teşekkür ederiz. Bir de bağışçılarımıza bir çağrıda bulunacağız, bir ricamız var. Biliyorsun okullar açılıyor ve geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız da bu sene okula başlayacaklar bu aylarda ve bunların içerisinde muhtaç çocuklar da var. Bunların aileleri biliyorsunuz fakirdirler. Bu çocukların ihtiyaçlarını alamıyorlar ve bizim de burada bir hayır sahiplerine bir çağrımız var. Bu çocuklarımızın geleceğini teminat altına alabilmemiz için bizim bunlara yardımcı olmamız gerekiyor. Ve onlara bir bu çocukların bu okul ihtiyaçlarını karşılamak için inşallah bir çağrı yapıyoruz. Bu açıdan da katkı sağlarlarsa çok iyi olur. Teşekkür ederim.